Merhabalar. Birkaç haftadır sizlerle bireyler arası farkları paylaştım. Bunlarla ilgili bilgiler paylaştım. Bu hafta 14 Şubat Sevgililer Günü haftası ve bireyler arası farklılıklara rağmen ömür boyu sevginin formülünü birlikte göreceğiz. Var mıdır? Vardır. Ömür boyu sevginin formülü vardır. Şimdi ilişkiye başlarken bireyler hissettikleri duyguların sonsuza dek süreceğini tasavvur ederler. Halbuki bireyler bir süre sonra gerçekle yüz yüze geldiklerinde, yani partnerleriyle kendilerinin aynı düşünmediklerini, aynı davranmadıklarını gördükleri zaman onları bir takım sorumluluklar beklemektedir. Şimdi bu sorumluluklara bakalım birlikte. Nedir? Aynı değiller. Peki ne olabilir? Farklı olabilirler. Tabii ki öncelikle ilk adım farklılıkları tespit etmektir. Ve bunun için de bir zaman ayırmak gerekir. Yani hop diye hemen tespit edilecek bir şey değildir. İlişkiye zaman ayırmak gerekir. Ve bu ilişki içerisinde farklılıkları tespit etmek ve sonraki adım ne olabilir? Bu farklılıkları tespit edilen farklılıklara saygı göstermek ve bunlara paralel davranmak. Şimdi yapılan araştırmalarda aşık olduklarını düşünen çiftlerden %50'sinin aşklarının evliliğe gittiğini, evliliğe kadar sürebildiğini, aşık olarak evlendiklerini düşünen çiftlerin de %50'sinin evliliklerini devam ettirebildiğini, yani %50'sinin de evliliklerini sonlandırdıkları tespit edilmiştir. En kuvvetli yapılan bir araştırmada en kuvvetli aşkın dahi asgari değil, azami 2 yıl devam ettiği görülmüştür. Eğer işte bu sürecin sonunda aşk sevgiye dönüşmüşse evlilikler için ideal bir durum olarak görülmektedir. Devam eden evliliklere neler neden olur? Aşkın sevgiye dönüşmüş hali neden olmaktadır. Eğer evlilik devam ediyorsa aşk sevgiye dönüşmüştür mutlaka.
Bireysel alışkanlıklar, sadakat ve işte içinde bulunulan durumun devam etmesini isteme. Değişikliklerin istenmemesi durumudur evliliklerin devam etmesinin nedeni. Şimdi özetle farklılıklara rağmen ilişkiler sürer mi? Sürer. Çözüm basittir. Bireyler arası farklılıkları tespit ederek önemli bulduğunuz ve sevdiğiniz kişinin duygularını, davranışlarını ve size zararı olmayan isteklerini kabul etmek. Bu kadar. Şimdi erkekler için manevi doyum araçları nelerdir? Yani hani geçen paylaşımımda da demiştim ya, erkekler ve kadınlar haklar ve kanunlar önünde eşittirler. Ama bazı yönlerden farklı oldukları da bir gerçektir. Yani erkeklerin manevi doyum araçları farklıyken kadınların manevi doyum araçları da başkadır. Şimdi erkekler için manevi doyum araçları nelerdir? Yetenek, yeterlilik, başarı, güç ve bunları nedir? İspatlamak. Erkekler teknolojik gelişmeler, işte spor müsabakaları, araba yarışları, aksiyon filmleri gibi heyecan verici durumlarla ilgilenirken işte duygusal filmler, duygusal kitaplar, duygusal etkileşim onlara sıkıcı gelmektedir. Peki bir erkek konuşurken nelerden bahsetmez? Yani farklılıkları incelerken erkeğin sohbet sırasında nelerden bahsetmek istemediğini de bilmek gerekir. Bir erkek genelde sohbet sırasında sorunlarından bahsetmek istemez. Niçin sorunlarından bahsetmek istemez? Sorunu kendi çözmek ister. Sonuca kendi ulaşmak ister. Bu şekilde kendini güçlü hissedecektir. Yani işte eğer bir sorun varsa ben bunu çözebilirim diye düşünmektedir.
Erkek sorunu hakkında gerçekten yardıma isteği olabilir. Yani bunu işte eşine ya da bir arkadaşına bahsedebilir. Ve burada bahsettiği zaman, yani sorundan bahsettiğinde yardım önerilerine de açıktır. Aynı şekilde bu yardım önerilerini eşine de yapar. Ama kadınlar yardım önerisi için sorunlardan konuşmaz. Sadece paylaşmak ve rahatlamak amacıyla sorunlarından bahsederler. Erkek böyle hissetmemektedir. Şimdi kadınlar için manevi doyum araçları nelerdir? Onlara bakalım. Kadınlar Allah'ın onlara armağan ettikleri içgüdüleriyle davranmayı çok severler. Yani hisleriyle, duygularıyla davranırlar. Kadınlar erkekler gibi işte güçlü olduğunu ispatlayan şeyler, müsabakalar yerine sevgi, şefkat ve kısaca duygularından ve ilişkilerinin kalitesini geliştirmek amacıyla sohbet ederler, konuşurlar. Kadınlar için diğer bireylerle olan iletişim duyguların paylaşılmasıdır. Ve bu bir yarışı kazanmaktan çok daha kıymetlidir bir kadın için. Şimdi örnek verelim. İşte erkekler bir sorunu çözmek için bir restorana gittiklerini düşünelim. Bir iş toplantısı ya da bir sorunun çözülmesi için bir iş yemeğine gittiler diye düşünelim. Bu iş yemeği erkek için aynı zamanda güzel beslenme fırsatıdır. Ama kadın için bu iş yemeği farklıdır. Nedir? Bir düşünelim bakalım. Kadın için bu iş yemeği değil, aynı zamanda eşiyle, arkadaşlarıyla ya da iş arkadaşlarıyla iletişimin güçlendiği, duyguların paylaşıldığı ve sanki bir danışmana gitmiş de seans almış gibi herkesin rahatladığı bir iş toplantısıdır. Ve mekandan rahatlamış olarak ayrılacaklarını düşünürler.
Kadınlar için fikir vermek sevgi ve şefkat göstergesidir. Ve bu nedenle de sabırla erkeği tarafından lafı bitene kadar sabırla dinleneceğini düşünür. Ve bu arada yardım önerisinde bulunulsa bile buna sinirlenmeyecektir. Ancak sorunları konuşmaya devam ettikçe erkek işte ona önerilerde bulunduğu halde kadın susmadığında, başka sorunlardan da bahsettiğinde sinirlenmesini ya da bulundukları mekanı terk etmesini de anlamayacaktır. Halbuki erkek nedir? Sorunlarından bahsetmemektedir ve sorunlarından bahsetmediği halde kadın ona öneride bulunuyorsa o da durup dururken, yani herhangi bir talepte bulunmadığı halde kadının ona öneride bulunmasını anlamayacaktır. Ben senden böyle bir şey istemedim ki. Ve kendini zayıf, beğenilmeyen, sevilmeyen kişi olarak kabul edecektir. Bakın farklılıkları görebiliyorsunuz. Erkek kadın farklılıklarını. Şimdi gelecek hafta bunu biraz daha açalım isterseniz ve erkek kadını sabırla dinlemeli. Kadının rahatlayabilmesi için, yani çözüm önerisi sunmadan sorunlarını kadının sabırla dinlemeli. Kadın da erkek ona sormadıkça ona herhangi bir öğüt, fikir vermemelidir konulu bir paylaşım yapacağım. Lütfen beni takipte kalınız. Sizleri sevdiğimi biliyorsunuz. İyi ki varsınız. Tekrardan Sevgililer Günü, Sevgililer Günü haftanız kutlu olsun. İyi günler efendim.